Bir sineğin yağını çıkarma videosuyla yine sizlerleyiz. Su arıtma cihazınız var, tankı var. 6-7 yıldır tankı kullanıyorsunuz ve artık suyunuzun tadı, kalitesi değişti. Tankla ilgili de kafanızda soru işaretleri var. Yeni tank alacaksınız. Eskisi tamir edilir mi, edilmez mi? Bakım yapılır mı, temizlenir mi, temizlenmez mi? Sökülmeyen bir tank sonuçta. Bunu da Türkiye'de ilk biz gösteriyoruz. Sağlıklı diyemem, doğru diyemem ama böyle bir yöntem var. Tankın birleşim yerinden keserseniz, plastik tanklar için konuşuyorum. Bakın bunun tam birleşim yeri burası. Zaten anlaşılıyor. Nasıl anlaşılıyor? Yani bu tank nereden birleştirilmiş? Buradan. Başka yolu yok. Birleşim yerinden kesince tankımıza zarar vermeden, içindeki membrana da zarar vermeden çıkarıyoruz. Şu anda videoda da görüyorsunuz. Çıkardıktan sonra tankın durumu nasıl? Şimdi şu hava haznesi bulunan kısımda, yani membranın şöyle bulunduğu kısımda pas, kir vesaire varsa önemli değil. Burayı güzelce temizleyin. Sibop var burada. Bunu da güzelce temizleyin. WD-40 vesaire olur. Yağlayın. Burada su olmuyor zaten. Dolayısıyla çok pis olması çok kötü değil. Ancak temizliğini yapıyoruz. Temizledik, bitirdik. Sonrasında şu su haznesine bakıyoruz. Durumu nasıl? Bakın bununki gayet iyi durumda. Hiç problem yok. Tertemiz. Membrana bakıyoruz. Delik mi? Üzerinde yağlanma, yosunlaşma olabilir. Bunu güzelce temizleyebilirsiniz. Biz de temizledik. Üretim tarihine bakın. 2019'muş bu. Hani 13 yıl deniyor ya. 3 ile 13 yıl. 2019'da üretilmiş. 2032'ye kadar ömrü var. Membran durumu da iyi. Ne kadar iyi olduğunu nasıl anlarsınız? Yani pas olur, pislenir, artık lekeler çıkmaz, dokusu bozulmuştur. Bunlardan anlayabiliriz. Şimdi biz bunu toplayacağız tekrar. Çünkü membranımız iyi durumda. Temizliği de yapıldı bu arada. Temizlik bakım diyorlar ya, tank yenisini mi alalım? Membranı bulmak biraz zor. Ancak membranınız sağlamsa 4-5 yıllık, 5-6 yıllık tankınız varsa ve böyle plastikse birleşim yerinden keserek bakımını yapıp kapatıp tekrar kullanabilirsiniz. Arızalı olmasına gerek yok. Mesela 5-6 yıllık bir tankınız var, sağlam. Ancak siz yeni tank almayı düşünüyorsunuz. O zaman benim yaptığımı yapabilirsiniz. Tabi bu sineğin yağını çıkarmak oluyor. Şöyle kapatarak üstünden monteleyeceğiz. Ondan sonra da kaynak işlemine başlayacağız. Tabi temizliğini yaptıktan sonra. Şimdi nereye geldik? Ortaklar beyaz eşyaya geldik. Bu dükkanı seviyorum ben. Hava bedava, su bedava, kaynak bedava. Buna kaynak atacağız. Burada. Temizliğini yaptık. Elektrotlarımızı aldık. Makinemiz burada. Okur mu lan bu çocuk?
Hangi çocuk? Okur.
Bu su artıcının tankı okur değil mi?
Okur okur. Adam olur.
Ha, dükkanda iyi değil mi? Çiğ.
İyi, güzel.
Neden? Çünkü bedava.
Seversin.
Evet, severim. <laughs> Seyfettin ustamız. Bu da Abbas usta.
İkisi bu dükkanı beraber işletiyorlar. Başlayalım bakalım. Şu kenarlara silikon çektim. Zaten buraya gelecek. Şuraya çekmeyeceğiz. Çünkü deponun içerisinde kaçak yapabilir. Yani silikon parçaları. Şimdi yerleştireceğiz. Sonra kaynak işlemine başlayacağız. Bu şekilde kapattık. Üstüne buzdolabı motoru koydum. Ağırlık yapsın diye. Şuradan başlayacağız kaynatmaya. Yapıyoruz. Tam yakınlaş şimdi. Kaynak işlemini bitirdik. Yani güzel oldu gibi. Tabii işin neye benzeyeceğini en son aşamada anlayacağız. Hava basınca ve su alınca çalışıyorsa evet olur, çalışmıyorsa çöp. En azından bu işe gireceklere bir fikir verir. Hani olmuyorsa boş yere uğraşmazlar. Şimdi hava bastırmaya gidiyoruz. Çünkü bu dükkanda Abbas'ın ve Seyfettin'in dükkanında su bedava, kaynak bedava, kaynak makinesi bedava. Ortaklar beyaz eşya. Devam. Easy ustam.
Easy tabii ki.
Şimdi ortaklardan bedava işimizi hallettik. Kahraman Otolastiğe geldik. Ustamız var. Burada çok cesur bir usta, bir saniye. Abi dur.
Ustamız birazdan
Patlar falan diyorlar ama şimdi 7 PSU mu ne?
PCI.
PCI 7, Allah'ım ya, korkudan şeyimiz <laughs> değişti.
Ustamız ilk gökyüzüne çıkan lastikçi olarak ismini yazdı.
7 PCI basacağız ustam ama 7'yi geçirme bak. Vallahi patlarsa bir yerimize kaçar. Söz mü? Bak. Kaç oldu şu an?
Hiç olmadı. Bas bas bas. Korkma korkma korkma.
3 oldu. 4. 5. Tamam tamam, bir azıcık daha bas. 6,5 yeter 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 yeter. Abi yeter yeter. Heh.
Bak biz de böyle bir şey yaptık ha buna 100 Biz de buna 100 hava vuruyoruz.
Patlamadı. Ha.
Yolda kalanlara.
Abi ben bunu kaynattım ya.
Bunu Faruk ustamızın icadı bu.
Vallahi.
Buna 100 hava vuruyoruz biz.
Ha.
Yolda kalanlar hemen gidiyoruz yanına duruyoruz. Şişiriyoruz. Buraya getiriyoruz aracı tabii.
Direkt şişiriyor orası.
Bunu Faruk ustamız icat etti.
Süper ya. Vallahi eline sağlık usta. Yapıyor musun sporu?
Çok da hafif bir şey. Ağır değil yani.
Yani.
Bakayım.
150 havaya kadar vuruyoruz ona.
Aa, gerçekten kuş gibi.
Klima tankı.
Kaynak işini bitirdiğimiz tankı şimdi sisteme bağlayacağız. Buradan dışarıda çalıştıracağım. Çünkü ne kadar sağlam olduğunu bilmiyorum. İçerisinde su da dolunca basınç artabilir. Bir anda ayrılabilir. Şimdi bağlantısını yapıyoruz. Vanayı açık konuma getirdim. Diğer taraftan da suyu kapattım. Açık bırakırsak zaten buradan şebeke suyu vesaire gelecek. Aslında bunu buradan çıkarıp takmak lazım. Çünkü vidalı. Evet. Şimdi şebekeden de suyu açalım. Vanasını açıyorum. Evet. Şu anda tankımız doluyor. Şöyle etrafını silerek bu kaynak yaptığımız yerlerde kaçak var mı? Ona bakacağız. Şu an bir kaçak yok. Suyumuz da doluyor. En son dolunca musluktan suyu açacağız. Bakalım tank düzelmiş mi? Problem kalmış mı? Ondan sonra videoyu sonlandırırız. Yaklaşık bir saattir çalışıyor bu şekilde. Bir kaçak sızıntı yok. Yaptığımız iş güzel olmuş. Şimdi bakalım suyumuz düzelmiş mi? Evet, buraya bir kap ayarlayayım ben. Kabımızı ayarladık, geldik. Şimdi 8 litre tank yarım saatte dolar. Yarım saat. Bizimki de 8 litre. Şimdi açıyoruz suyu. Eğer tazikte bir azalma olursa akmaya başladı, sonra azaldı hemen. Problem var demektir. Aynı taziyle akması lazım. Açıyoruz bakalım. Evet, gayet güzel akıyor. İlk aldığımız gibi. İlk aldığımızda da böyle akıyordu. Ben temizleyerek kapattım. Yine de iki defa suyunu boşaltacağım. Çünkü içeride atık oluşmuş olabilir. Kaynak işlemi yaptığımız için gayet güzel. Şöyle bakın, hiç azalma yok. Vaat ettiği gibi bize hazır suyu sunuyor. 8 litre. Bu suyun akış şekli tankın sağlıklı olduğunu gösteriyor. Sağlıklı çalışıyor. Gayet de güzel dolduruyor. Türkiye'de ilk defa su arıtma cihazının deposunu tamir ettik. İlk yani. Yapıyoruz bu sporu diyebilir miyiz? Diyorsak videoyu beğenin. Easy mi? Easy tabii ki de.